Oğlum o maç nasıl bir maçtı lan? Çok güzeldi valla. Çok güzeldi o maç. Ha, nasıl şampiyon olduk ama kupayı kazandık? Allah. <laughs> Nasıl şampiyon olduk, kupayı kazandık? Ya oğlum ya. Onu biz kazanmalıydık. Tamam mı? Hadi hadi. Şampiyon olduk ve kazandık. Maç çok iyi gidiyordu. Kanka gel dışarı çıkak. Birazcık oynayalım dışarı. Evet ya, biraz dışarıda gezinelim. Evde çok sıkıcı oluyor. Evet. <laughs> Söyle. Bu ne lan böyle? Ah, içeceğime bak, ne kadar güzel bir içecekmiş. Şöyle içeyim içeceğimi. Şöyle içeceğimi içeyim. Şöyle. <laughs> İçeceğim çok güzelmiş. Camdan atlayınca bir milyar dolar kazanıyor musun? <laughs> Camdan atlayacağım şimdi. Anne, anne, benim karnım acıktı ya. Bana sütümü versene ya. Ya anne ya, o süt benim ya. Ya benim o süt lan, benim o süt, benim, benim, benim. Çocuklar kavga etmeyin. Bakın size pasta yaptım. Çok güzel değil mi? Pasta mı? O benim pastam, o benim pastam. O benim. Oh, ne kadar güzel. Lom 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 lom. Lom. Şu, lan benim pastam, onu benim. Çocuklar kavga etmeyin. Hmm. Kanka vallahi çok iyi maçtı. Lan ne oluyor? Oğlum ev sallanıyor lan. Ha dur da bir şey yokmuş. Lan ne oluyor? Ev sallanıyor kanka. Lan oğlum ne oluyor lan, ev sallanıyor. Kanka ev sallanıyor, deprem oluyor. Ha ne oluyor ya? Çocuklar ev sallanıyor, deprem oluyor. Çocuklar çök kapan tutun hareketini yapın çocuklar. Ha ne oluyor ya? Ev sall- Lan kanka ev sallanıyor, deprem oluyor, ne yapacağız? Kanka deprem oluyor, deprem. Allah! Ev yıkılacak. Hayır. Olamaz, ev yıkılacak. Olamaz. Allah. Allah, ev yıkılıyor. <clears throat> Allah. Hayır. Çocuklar düşüyoruz. Ne oluyor lan? Allah. Ah. Çocuklar.
Ah! Anne, anne, anne kardeşim, anne. Çocuklar iyi misiniz? Hmm, o ne oldu ya? Öldüm mü acaba? Galiba öldüm. Galiba öldüm. Ölüyorum galiba. Kanka lan ev yıkıldı. Lan nasıl çıkacağız buradan? Kafamı vurdum ben. Allah. Ah. Lan Melon iyi misin? Bayıldı. Lan sıkıştık buradan. Bizi kim kurtaracak? Allah. Sıkıştık lan. <clears throat> Tamam çek beni, çek çek. Çek beni. Tamam çekiyorum efendim. Şöyle efendim çekiyorum efendim. Düzgün çek. Hemen efendim. Bir dakika. Şöyle. Ah, tam çekiyorum. Başla. <clears throat> Evet sayın seyirciler. Şu anda İstanbul'da deprem oldu. İstanbul'da deprem oldu. Bakın şuraya. Bir ev, ev yıkıldı. Diğer evler çatladı. Yani birkaç iki tane ev daha yıkıldı. Bu bina da yıkıldı. Bir iki bina daha yıkıldı ve bir tane ev yıkıldı. Diğer birkaç evlerde de çatlaklar var. Şu anda İstanbul'da deprem oldu. Şu anda enkaz altında bir, altı, yedi kişi falan var. Onları birazdan kurtaracağız. Çok kötü bir durum. Çok kötü bir durum. Şu anda görünüşe göre e, altı tane yaralı, üç tane hayatta yaşayan var. dört tane hayatta yaşayan var. Evet sayın seyirciler. Şimdi enkazdakileri kurtaracağız. Merak etmeyin. Çok kötü bir durum ama hepsini kurtaracağız. Merak etmeyin. Evet sayın seyirciler. Şu anda enkaz altındaki kişileri şu anda kurtarma çalışmaları yapıyorlar. Melon gel buraya kazacağız bak. Burada iki kişi var galiba bak. Kırıyorum burayı. Kırıyorum. Aha. Aha. Burada futbolcu var. Ünlü futbolcu. Icardi. Ah, lan kurtarın beni. Arkadaşım da orada bakın. Tamam onu da kurtaracağız. O kendisi oradan çıkabilir. Merak etme. Hah çıktım, kurtulduk. İşte bu. İşte bu.
Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi iki kişi kurtarıldı enkaz altından. Şu anda iki kişi çıkarttı. Çıkarttık. Birkaç kişi daha kaldı galiba. İki kişi çıktı. Bu arada ünlü futbolcular Icardi, Arda Güler. Evet sayın seyirciler. Şu anda iki kişi kurtarıldı. Bak, şimdi diğer kişileri de kurtarma çalışmaları yapacağız. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi bina çok kötü yıkıldı. Bu depremin büyüklüğü tahmin edersek eğer beş nokta dokuz büyüklüğünde falan. Çünkü çok fazla sallandı. Çok kötü sallandı. Çok fazla yaralı var. Evet sayın seyirciler, şu anda iki tane iki tane bebek var. Burada iki tane bebek var. İki tane bebeği götürüyorlar. Lütfen oğlumu iyileşsin lütfen. Onları iyileştirin lütfen. <laughs> Lütfen iyileştirin onları. Sakin olun hanımefendi. Bebeklerinizi iyileştiririz. Lütfen onları iyileştirin lütfen. Merak etmeyin, hastanede iyileşecekler. En kısa sürede iyileştirmeye çalışacağız. Merak etmeyin hanımefendi. Sakin olun sadece. <laughs> Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda iki tane bebeği hastaneye kaldırıyorlar. Durumları çok kötü. Birisinin boynu kırık, diğerinin de gövdesinden kanamalar var. Kanaması var. Yani bir tanesini bandajla sarsak tamam ama diğerinin durumu şu anda kötü. Hastaneye kaldıracaklar iki bebek. Bir tanesi bir yaşında, diğeri iki yaşındaymış duyduğumuza göre. Yani ikiz kardeşmiş. Ve hala da enkaz altından birileri çıkartılıyor. Evet sayın seyirciler, bir tane sarhoş, bir tane daha enkazın altından insan çıktı. Onu da hastaneye götürüyorlar şu anda. Aa, balkondan atlayınca bir milyon dolar kazanıyormuşuz. Gerçekten mi? Bana bunu söylemeniz gerekiyor. Bir milyon dolar kazanacağım ve Ferrari, Bugatti alacağım. <laughs> Beyefendi. Beyefendi iyileşeceksiniz, merak etmeyin. Ama başımız şişti artık. Birazcık sessiz olur musunuz? Lütfen, başımız şişti. İki saattir konuşuyorsunuz. Şimdi vallahi şabalığa koyacağım ha. Beyefendi. Aa, iki milyon dolar kazanacağım. Bak şabalığı koyacağım şimdi. Oo. Evet. Gerçekten de çok sarhoşmuş. İki, sürekli iki milyon dolar kazanacağım falan diyor. Balkondan atlayınca. Yani camdan atlayınca. Ya tabii atlamasına gerek kalmadı zaten. Enkaz altında kaldı. Oh be! Vallahi kurtulduk. İyi ki kurtulduk. Başka birisi kalmadı galiba. Evet, şu anda enkaz altından birisini daha götürüyorlar sayın seyirciler. Şu anda enkaz altından birisi daha çıkıyor şu anda. Çok kötü bir durum şu anda. Enkaz altından çıkanların sayısı artacak mı bilmiyoruz. Sadece bu kadar mıydı bilmiyoruz. İnşallah bu kadardır. Başka birisi yoktur. Ve şu anda hastaneye gidiyorlar. O kişinin de, o adamın da durumu çok kötü. Çok kötü bir durumda şu anda. Hastaneye gidince umarım iyileşir. Hayatını kaybetmez yani. Hastaneye kaldırılıyor şu anda. Durumu çok kötü. Ve sayın seyirciler, enkaz altından çıkan kişiler bu kadardı galiba. Şu anda arıyor işçiler ama bulamıyorlar. Hmm, şuraya da bakayım. Şöyle üst kat da varmış buranın. Şöyle bakayım, burada birisi var mı? Yok. Burada birisi yok. Şöyle kıralım şurayı. Heh. Bakalım. Evet, burada birisi yok. Şurayı da kıralım. Allah. Vallahi ne, nasıl kırdık ama. Burada da birisi yok. Vallahi hiç kimse yok. Allah Allah Allah. Vallahi enkazın altından çıkan kişi ben olacağım he. Şuraya da bakalım. Burada da hiç kimse yok. Burada da birisi yok. Ha, hiçbir şey yok ya. Hiç kimse yok Allah. Ev yıkılıyor. Allah Allah, üstüme beton düşüyor. Allah. Yeah. Aa. Evet sayın seyirciler, şu anda bina yıkılmaya devam ediyor. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Evet sayın seyirciler, enkaz altından son birisi daha çıkıyor. Ee, üstünde inşaatçı üstünde inşaatçı kıyafeti var. Galiba inşaatçılık yapıyordu. Ama tabii şu anda hastaneye kaldırılıyor. Ya anlamıyor musunuz? Ben az önce az önce binanın altına girdim. Ezildim orada, ezildim. Şimdi birisi kurtarılıyor. Evet sayın seyirciler, bizden bu kadardı. Enkaz altındaki herkesi kurtardık. Binada hiç kimse kalmadı. Herkes kurtarıldı. Bir sürü kişi hastaneye kaldırıldı.